Merhaba arkadaşlar. Bu videomun konusu satış. Tapu sicil müdürlüklerinde yapılan işlemler içerisinde satış çok büyük bir yer kapsar. Yapılan işlemlerin büyük bir bölümü satış işlemleridir. Örnek vermek gerekirse son 3 ay içerisinde, 2021'in 3 ayı içerisinde Türkiye genelinde tapu sicil müdürlüklerinde 444.167 satış işlemi yapılmış. Bu çok ciddi bir rakam. Ortalama günde 10 bin civarında satış işlemi yapılıyor demek. Bunun için tapudaki işlemler sıralamasında satışı öncelikle ele almayı uygun gördüm. Bu konuda mevzuatın çok böyle ayrıntılı teknik yanlarını vermektense pratikte satış nedir, nasıl yapılır, kaç tür satış yapılabilir, satış yapmak için neler gereklidir türü ihtiyaç duyulan sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Satış, tapuda kayıtlı olan bir taşınmaz malın belli bir bedel karşılığında alıcısı olan, o bedeli ödemeye hazır olan insanlara satılması, devredilmesi olayıdır. Yani bir devir işlemidir. Satış işleminde zorunlu olan bazı kurallar var. Birinci zorunluluk, mutlaka bir satış bedelinin belirlenmesi gerekir. Belirlenmemiş satış bedeli olmayan hiçbir taşınmaz malın satış işlemini yapmak mümkün değil. Onun için mutlaka bir bedel belirlemek gerekiyor. Satış bedeli. Satış bedeli piyasada daha çok yazılı beyan değeri altına düşmemek koşuluyla belirlenir. Oysa ki doğrusu satış bedeli satılan taşınmaz malın piyasa ederi, piyasa değeriyle satış işleminin yapılmasıdır. Fakat günümüze kadar bu tam anlamıyla gerçekleşmiş olmadı, gerçekleştirilemedi. Bunun birçok nedenleri var. Biraz sonra onu izah edeceğim. Demek ki birincisi, satış yapacağınız taşınmaz malın bir satış bedeli tespiti yapmanız gerekir. Peki satış bedelini belirlediniz. İlgili belediyeden alınmış olan yazılı emlak beyan değerinin altında olmamak koşuluyla bir satış bedeli tespit ettiniz. Bununla satış yapalım. Bu satış bedeli olan paranın birimi ne olacak? Arkadaşlar, Borçlar Kanunu'ndaki mevzu para ise borç memleket parasıyla ödenir diye bir kural var. Yani satış ve benzeri bütün işlemlerde, para karşılığı ödenmesi gereken bütün işlemlerde Memleket parasını kullanma zorunluluğu var. Bu da şu anlama geliyor. Tapuda yapılacak olan satışların para birimi Türk lirası olmak zorundadır. Döviz cinsinden bir satış talep edilmişse mutlaka Tapu Müdürlüğü Ziraat Bankası'ndan o günkü kur karşılığı olan rakamı soracak. Ona göre o dövizi Türk lirasına çevirerek satış işlemini yapacak ve onun üzerinden de harç alacaktır. Bu konu tartışmalı bir konudur. Yani günümüzde otoyolların, köprülerin, benzeri büyük ölçekli inşaatların karşılığında dolar olarak ödeme yapabiliyorsak döviz olarak da satış yapılabilinmeli diye düşünüyorum. Bu tapu mevzuatı konusunda üstad kabul edilen insanların kendi aralarında tartıştıkları tartışılır bir konudur. Ben dolar olarak da satış yapılmasının doğru olacağını düşünenlerdenim. Peki siz gittiniz tapuya, satış yapacağınız taşınmaz malın 100 lira diye satışını talep ettiniz. Tapu Müdürlüğü'nün buna müdahale şansı var mı? Tapu Müdürlüğü'nün satış bedelini yükseltme veya düşürme konusunda size müdahale etme hakkı yok. Ama uyarı hakkı var. Yani bu yaptığınız satışın emlak beyan değerinden düşük olmadığı noktasında sizi uyarır. Çünkü satış işlemlerinin içerisinde resmi senette bu satış değerinin emlak beyan değerinden düşük olması halinde aradaki farkın vergi usul kanununa göre cezalı olarak tahsil edileceğini size resmi senette Tapu Müdürlüğü zaten kabul ettiriyor. Bu anlamda sizi uyarır. Şu fiyatı mutlaka yazmak zorundasınız diyemez ama uyarı yapma görevinde bulunur. Günümüzde daha çok yazılı emlak beyan değerinin üzerine taşınmaz malın satış değeri yazılır ve şu kadar bedele sattım diye alıcı satıcı tarafların imzası altına alınır. Böylece Tapu Müdürlüğü bu konudaki uyarı görevini yapmış olduğunu da hatırlatmış olur. Şimdi satışla ilgili diğer bir konu, satış nedir dedik ama kaç tür satış yapabiliriz, hangi satışları yapabiliriz sorusuna da yanıt vermek lazım. Satışların içerisinde çok yapılan düz satış dediğimiz hiçbir koşul içermeyen, şart içermeyen, belli yazılı bedel üzerinden satılan şu kadara sattım, paramı aldım türünden yapılan satışlardır. Bunlar düz satışlardır. Koşulsuz satışlardır. Daha çok yapılan satış türlerinden birisi de budur. Bir diğer satış türü çıplak mülkiyet satışı dediğimiz satış türüdür. Çıplak mülkiyet satışı, önceki videolarımızda da bundan kısaca bahsetmiştik. İntifa hakkını, yani kullanma hakkını mal sahibi kendisinde bırakarak çıplak mülkiyetini satması olayıdır.
Çıplak mülkiyet satışında bu tür bir satışla satılmış olan taşınmaz malın kullanma hakkı, onu tasarruf etme hakkı, kiraya verme, benzeri şeyler hakkı mal sahibine aittir. Yani intifa hakkı sahibine aittir. Bu satışın yanı sıra şartlı satış da yapabilirsiniz. Çok sık rastlanılan bir muamele türü değil bu, işlem türü değil ama istenildikten sonra yapılabilir bir işlem türüdür. Nedir mesela? Daha çok böyle ahlaka ve hukuka aykırı olmayan, satın alan insanın haklarını zarar vermeyecek olan şartların koşulması, şartların yazılması biçiminde yapılan satışlardır. Örnek vermek gerekirse, diyelim ki bir tekstil fabrikasını satıyor mal sahibi. Şöyle bir koşul koyabilir. Tekstil fabrikasında üretimde kullanılacak olan iplikleri benden satın alacak. Böyle bir koşul koyabilir. Veya bir arsa satıyor. Arsanın üzerinde yapılacak olan binanın inşaat etme yetkisini kendisine veya firmasına vermesi koşuluyla satabilir. Bu tür şartlar konularak şartlı satış da yapılabilir. Bir başka satış türü, üzerinde ipotek var, haciz var, ihtiyati haciz var ve bir takım şerhler var ama o taşınmaz malın devredilmesini, satılmasını engellemeyen şerhlerdir. Bu şerhleri kabul ederek, ipoteği, hacizi ve benzeri şeyleri kabul ederek ipotekli hacizli satışlardır. Burada tek kural, satın alan insanın o ipotekleri bilerek o satış işlemi yaptığını kabul etmesidir. Satış bedeli genellikle nakden tamamen alındı diye belirtilir. Ama vadelere bölünmüş satış bedelli satış da yapmak mümkün. Bu da çok sık yapılan bir şey değil. Yani belli vadelerle, belli tarihlerle satış bedelinin alınacağını belirterek satış yapmak da mümkün. Bunun adı da vadeli satıştır. Bir diğer satış türü de, diyelim ki siz taşınmaz malınızı, arsanızı, bağınızı, bahçenizi her neyse 100 liraya sattınız, 50 lirasını aldınız. 50 lirasını belli bir tarihte, belli bir süre sonra alacaksınız. Böylesi satışlarda istenirse mal sahibi geriye kalan parası alacağı için kanuni ipotek tesis edebilir. Yani satış işlemiyle beraber geriye kalan parası için ipotek tesis edebilir. Bu da kanuni ipotekli satış türüdür. İpotekle satış aynı resmi senette yapılmış olur ve kalan borcu için satan insan lehine kanuni ipotek tesis edilir.
Bir diğer satış Türkiye'de çok sık sorunlara neden olan hisseli satıştır. Hisseli satışı başlı başına bir video konusu yapacağımız için şimdi onu çok etraflıca, detaylıca ele almak istemiyorum. Ama tarım arazilerinde hisseli satış, imar planı dışında kalan yerlerde hisseli satış, imar planı içerisinde olan yerlerde hisseli satış farklı şeylere, nedenlere bağlı, farklı biçimde yapılan hisseli satışlar. Hisseli satışlar zeminde müstakil kullanımın mümkün olmadığı satışlardır. Yani ben 20 dönümlük tarlanın 150 metrekarelik yerini satın aldım. Mümkün değil ama öyle bir satış olduğunu düşünelim. Veya 5 dönümünü satın aldım. Ben bu tarlanın şu cephesinde yola şu kadar yakın ve şu alanı kullanıyorum, burası bana aittir diyemiyorsunuz. Zeminde müstakil kullanım mümkün değil. O hisseniz ölçeğinde taşınmazının tümünde hissedarsınız. Bu anlamda hisseli satışlarda mutlaka size zeminde müstakil yer kullanımının mümkün olmadığını kabul ettirir Tapu Müdürlüğü. Bu satışlarda dikkat edilmesi gereken yan da budur. Bir diğer satış türü ortaklığın giderilmesi biçiminde satıştır. Yani hisseli olan tapuların, taşınmazların ortakları anlaşamıyor, kullanamıyorsa bunlardan biri veya birkaçı mahkemeye başvurarak biz bu ortaklığı götüremiyoruz, bu taşınmaz malı doğru düz kullanamıyoruz. Ortaklığın giderilmesi, bunun hukuki karşılığı da izale-i şuyu davası açar. Ortaklığın giderilmesi davasının sonucunda mahkeme satış memurluğunun kanalıyla bu yer ortaklık giderilerek satılır. Bu tür satışlara da ortaklığın giderilmesi satışı denir. Bir diğer satış icra müdürlükleri kanalıyla yapılan satıştır. Özellikle belli alacak ve borç karşılığı ödenmemiş olan senet, ipotek benzeri şeyler sonucu taşınmaz mal üzerine haciz şerhi konularak daha sonra satışa çıkarılır. İcra müdürlükleri kanalıyla satılır ve bu da icra yoluyla yapılan satıştır. Şimdi tapu müdürlüğünde satışı mümkün olmayan taşınmaz mallar var. Her taşınmaz malı satamıyorsunuz. Bir taşınmaz malın tapuda satış işlemi yapılabilmesi için mutlaka kayıtlı olması gerekiyor. Ama kayıtlı olmasının yanı sıra belli bir takım özellikleri olan taşınmaz malları satamıyorsunuz. Mesela bunlardan örnek verecek olursak, bir, kayıtlı değilse onun satışını yapamıyorsunuz. Onu bildik. İkinci özellik şey, kamu hizmetlerine ayrılmış. Kamu hizmetine ayrılmış olmanın yanı sıra o vasıfları değişmemiş taşınmaz malların satışı mümkün değil. Mesela yollar, parklar, meralar, yaylaklar, kışlaklar, bunların hükümet binaları, hükümet konakları, bunların satışı mümkün değil. Şahıs adına da kayıtlı olsa bu vasıfları değişmedikçe satışı yapılamaz.
Üzerinde ihtiyatı tedbir, tedbir gibi satışı engelleyen şerhler bulunan veya kamulaştırma kanunun 31. maddesinin B bendine göre konulmuş olan şerh varsa, işte 775 sayılı gecekondu önleme bölgesinin 34. maddesine göre şerh varsa, aile konut şerhi varsa, bu tür yer taşınmaz mallarının satışı mümkün değil. Ayrıca verasete iştirak, miras konusunda işlemiştik bunu. El birliği biçiminde tescil edilmiş olan taşınmaz mallarda hisselerin dışarıya satışı mümkün değil. Orada da satışın yapılması mümkün değil. Tarım arazilerinde bölünmez büyüklüğün altında olan küçük taşınmaz mallarda hisselendirerek satış mümkün değil. Bu ve benzeri engelleri olan taşınmaz malların satışını yapmak mümkün değil. Peki taşınmaz malın üzerinde engel yok, satışını engelleyecek bir vasfı da yok. Satış yapmak istiyoruz. Bunun için ne gereklidir? Bunun için gerekli olan şey o taşınmaz malın hangi köyde, hangi mahallede, kaç ada, kaç parsel numarasıyla tescil olduğunu belgeleyen bir belge gerekiyor. Bunu ya siz not olarak bir şeye yazarsınız, bir kağıda yazarsınız veya elinizde bir tapu fotokopisi, tapu kaydı örneği varsa onu kullanabilirsiniz. Bunun dışında harca tabi bir işlem olduğu için mutlaka bağlı bulunduğu belediyenin emlak servisinden alınmış olan yazılı emlak beyan değeri gerekir. Bu yazılı emlak beyan değeri son dönemlerde tapu müdürlükleri ile belediyenin ilgili birimleri arasında yapılan protokolle artık online olarak alabilen tapu müdürlükleri de var. Onun için tapular online olarak bu yazılı emlak beyan değerini alabiliyorsa belediyeden almanıza gerek yok. Alamıyorsa mutlaka ilgili belediyeden yazılı emlak beyan değerini alıyorsunuz. Nüfus cüzdanınızla birlikte satın alacak olan insanın nüfus cüzdanında satıcı taraf talep etme yetkisi onlara ait. Bu belgelerle tapuya başvuruyor, satış işlemini başlatıyor. Daha sonra mesaj yoluyla yatırılacak olan harç ve döner sermaye ücreti tarafınıza bildiriliyor. Onlar yatırıldıktan sonra belirtilen saatte tapuya gidilerek işlemler tamamlanıyor ve satış işlemi de gerçekleşmiş oluyor. Bunun için çok böyle özel çaba sarf etmeye, çok bilinmedik yöntemler düşünmeye, merak etmeye de gerek yok. Çok basit, kolay bir yöntemle çözülebilecek bir işlem türü bu.
Mahkeme ve icra satışlarında mahkeme ve icra müdürlüklerinin satış kararları satın alan tarafından alınır. Yazılı emlak beyan değeri alınmasına gerek yoktur. Çünkü orada satış bedeli mutlaka kararda vardır. O karar üzerinden harç alınır. Bu satış kararı satın alan insanın, mahkemede satışı almış olan insanın nüfus cüzdanı ile birlikte tapuya başvurulur ve tapu bu işlem için süreci başlatır. Çok hızlı bir biçimde de tapu senedi yazılarak satış işlemi tamamlanmış olur. Şimdi satışta harç sorunu 4 sayılı tarifenin 20'ye A maddesine göre belli. Alan ve satan taraf ayrı ayrı binde 20 harç yatırır. Yani %2, %2, %4 harç yatırılır. Fakat uygulamada hemen hemen Türkiye'nin her yerinde bu konuda çok farklı bir şey var. Satan taraf harç yatırmaz, yatırmak istemez. Daha çok satın alan taraf iki tarafında harcını yatırır. Döner sermaye ücretini yatırır. Yani bu harç külfetini tek taraflı insan veya taraf üstlenmiş olur. Bu yasal bir şey değil. Yasada alanın satanın ayrı ayrı alım satım harcı yatırması gerekir. Bu tarafların kendi arasındaki anlaşmaya bağlı olduğu gibi geleneksel bu uygulamaya karşı tavır almayla da çözülebilecek bir sorun. Ama bunun bilinmesinde yarar var. Burada harç konusunda bir şeyi daha özellikle ayrı bir şeyle belirtmek lazım. Çıplak mülkiyet satışı dediğimiz, yani intifa hakkını kendisinde bırakarak çıplak mülkiyetini satma olayında harç yazılı beyan değeri veya satış bedelinin 1/3'ü üzerinden alınır. Satış bedelinin 1/3'ü çıplak mülkiyete esas harç değeri olarak kabul edilir. Harç onun üzerinden alınır. Bunun bilinmesinde yarar var. Burada çok özet bir şey söyleyeyim. Tapuda en sık yapılan, en çok yapılan bir işlem olan satış işlemini yapmak için hiç kimsenin hiçbir biçimde kaygıya, tereddüte girmesine gerek yok. Dediğimiz gibi birkaç basit hazırlanması, temin edilmesi kolay belgeyle birlikte Tapu Sicil Müdürlüğü'ne web tapu veya bizzat başvurarak bu süreci başlatıp tamamlayabilirsiniz. Bunun için hiçbir biçimde de özel bir takım ilişkilere falan zorlamaya gerek yok. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.